Gazlarda basınç. Gazlarda basınç konusu iki konudan oluşmakta. Açık hava basıncı ve kapalı kaplardaki gaz basıncı şeklinde ele alacağız. Açık hava basıncını ölçen alete barometre, kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçen alete ise manometre diyoruz arkadaşlar. Birinci konumuz açık hava basıncı. Atmosferde bulunan gazlar ağırlıklarından ve hareketlerinden dolayı yeryüzünün her yerine ve yeryüzündeki varlıklara ne uygular? Bir basınç uygular. Uyguladıkları bu basınca biz ne diyoruz? Açık hava basıncı ya da atmosfer basıncı adı veriyoruz arkadaşlar. Açık hava basıncı ile ilgili ilk bilimsel deneyi yapan İtalyan fizikçi kimdir? Torricelli'dir. Torricelli yaptığı deneyde arkadaşlar açık hava basıncını ne yapmıştır? Ölçmüştür. Açık hava basıncını ölçen ilk kişi kaynaklara kim olarak girer? Torricelli olarak girer. Torricelli yaptığı deneylerde bir takım değişkenleri değiştirerek ne yapmıştır? Açık hava basıncını ölçmüştür. Torricelli'nin yaptığı deneylerle ilgili aşağıda bilgiler verilmiş. Birinci deneyinde Torricelli deniz seviyesinde yapar. Yaptığı deneyde rakım nedir? Deniz seviyesinde sıfırdır. Ortamın sıcaklığı 0 derecedir. Kullandığı sıvı civadır. 1 metre U ince borusunu ve civa dolu bir kap kullanır. Şöyle Torricelli bir tane şu şekilde U borusunu alır arkadaşlar. İçerisine neyi koyar? Civayı koyar. Ve arkadaşlar bir de şu şekilde bir kap alır. Bunun içerisine de neyi koyar? Civayı koyar arkadaşlar. Sonra bu civayı alır. Bunun içerisine ne yapar? Ters çevirir. Yer çekiminden dolayı civanın bir kısmı dökülür, dökülür, dökülür ve belli bir seviyeden sonra dökülme durur. Ve belli bir seviyeden sonra tekrar civa şu şekilde yükselmeye başlar. Şu şekilde yükselmeye başlar ve belli bir seviyede de durur. Bu durduğu seviyeyi ölçer arkadaşlar. Bu durduğu seviye 76 santimetre. Şurada ne var? Boşluk var. Hava yok arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şimdi Torricelli yaptığı deneyde sıvıların basıncından gazların basıncını ölçmüştür. Şimdi şurada buraya bu sıvıya etki eden, civaya etki eden ne vardır? Açık hava basıncı vardır. Gaz basıncından dolayı sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı ne yapar? Tüm noktalara aynı iletir. Buraya basınç uyguluyor gazlar. Şu noktaya basınç uyguluyor. Bu gaz basıncı sıvı tarafından ne yapılıyor? Yukarı doğru iletiliyor. O zaman 76 santimetre civanın yaptığı basınç arkadaşlar ne olarak almış? Bir atmosfer olarak algılamış Torricelli. Torricelli yine söylüyorum. Torricelli sıvıların basıncından faydalanarak ne yapmış arkadaşlar? Açık hava basıncını ölçmüş. O zaman deniz seviyesinde ortamın sıcaklığı 0 derece iken açık hava basıncı nedir? 76 santimetre civanın yaptığı basınca eşittir. İkinci deneyinde deniz seviyesinden yukarıya çıkmış arkadaşlar. 3000 metre yukarıya çıkmış. Ortamın sıcaklığını yine 0 derece almış. Deneyde yine sıvı civayı kullanmış ve arkadaşlar aynı düzeneye almış. Şu şekilde aldı. Bu nerede yaptı? Bunu deniz seviyesinde yaptı. Bu yapacağı deneyi arkadaşlar, bu deneyi deniz seviyesinde yaptı. Kaç santim ölçtü? 76 santim ölçtü. Bunu ne yapıyor? Bir dağın tepesine. Burada dağın tepesine çıkıp ölçtüğünde 3000 metre yukarıda ölçtüğünde arkadaşlar burada sıvı seviyesinin 74 santimetre Hg olarak ölçer. Neden? Şimdi şöyle söyleyeyim. Yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Bu bilgi arkadaşlar ezberlemeyelim. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bir kalem. Bıraktığım zaman nereye düşüyor? Yere doğru düşüyor değil mi? Yer çekimi var. Gazlar da yer çekiminden dolayı nereye doğru birikir? Aşağı doğru birikir. Yani şurada, şurası deniz seviyesinde, burada gaz miktarı daha fazla. Yukarılarda gaz miktarı azdır arkadaşlar. Yukarıda gaz miktarı az olduğundan dolayı gaz basıncı az. Yerde gaz miktarı fazla olduğundan dolayı nedir? Açık hava basıncı daha fazladır. O zaman yukarılara çıkıldıkça ne olacak? Açık hava basıncı azalacak. Sebebi ise yer çekimidir. Bunda deniz seviyesinde 76 santim ölçtü. Yukarıda 74 santim ölçtü arkadaşlar. Sebebi ise yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı ne yapmış? Azalmış. Üçüncü deneyinde deniz seviyesinde yapıyor yine arkadaşlar. Ortama sıcaklığı kaç dereceymiş? 25 dereceymiş. Deneyde kullandığı sıvı civa burada kimi değiştirdi? Bağımsız değişkenimiz nedir? Ortamın sıcaklığıdır. Ha, ortamın sıcaklığı 25 derece. İlk deneyde ortamın sıcaklığı 0 dereceydi. Burada sıvı seviyesi ne kadardı? 76 santimdi arkadaşlar. 76 santim Hg. Burada civa seviyesi arkadaşlar 25 derecede ölçtüğünde civa seviyesinin 75 santim Hg olduğunu ölçer. Neden? Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Isınan gaz tanecikleri ne olur? Şu gaz taneci ısınır, ısınır, ısınır ne yapar? Atmosfere yükselir. Isınan tanecikler atmosfere yani yukarı doğru yükseldiğinden dolayı aşağıda ne olur? Tanecik azalır. Isınan hava ne yapar? Yükselir. Yükseldiğinden dolayı aşağıda tanecik sayısı azaldığından dolayı arkadaşlar ne olmuş? Açık hava basıncı azalmış. O zaman açık hava basıncıyla sıcaklık nedir? Ters orantılı. Sıcaklık arttıkça açık hava basıncı ne yapar? Azalır. Dördüncü deneyinde arkadaşlar, dördüncü deneyde de kullandığı neyi değiştirmiş? Sıvıyı değiştirmiş. Neyi kullanmış? U borusuna arkadaşlar su kullanmış. Önceden neyi kullandıydı?
Civa kullandıydı değil mi arkadaşlar? Civa kullandığında şu şekilde civa kullandığında deniz seviyesinde ölçtüğü yükseklik 76 cm Hg iken arkadaşlar su kullandığı zaman yaklaşık şu şekilde, evet, U borusunun seviyesi yaklaşık 10 metre bir U borusu kullanır. Yani civanın yoğunluğu D civa, civanın yoğunluğu D sudan fazla olduğundan dolayı arkadaşlar. Şimdi bu sıvılarda basıncı nasıl buluyorduk? Yükseklik çarpı yoğunluktu. Bunun yoğunluğu fazla, yüksekliği az. Bunun yüksekliği fazla, yoğunluğu az. İkisinin yaptığı basınç da aslında birbirine eşittir. Açık hava basıncı eşittir. Ancak birinde yoğunluk fazla, birinde de nedir? Yükseklik fazladır. O zaman kullanılan sıvının yoğunluğu azaldıkça sıvıdaki yükselme, yani barometredeki yükselme seviyesi nedir? Artar. Beşinci deneyde de arkadaşlar yine diyor ki beşinci deneyde de rakım sıfır, sıcaklık sıfır, kullandığı sıvı civa ve yaptığı deneyde arkadaşlar daha kalın bir civa kullanır. Civayı şöyle eğik yatırır ya da arkadaşlar şu şekilde S şeklinde civalar kullanır ve hepsinde bakar ki bunun seviyesinin kaç olduğunu görür. 76 santim olduğunu görür. Buradan şu sonuç çıkarır. Der ki açık hava basıncı borunun kesit alanına, borunun şekline, borunun duruş şekline bağlı değildir arkadaşlar. Şimdi o zaman açık hava basıncı yaptığı sonuçta Torricelli yaptığı sonuçta şu sonuçlar oluşacak arkadaşlar. 1. Diyor ki açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça azalır. Neden? Arkadaşlar yer çekiminden dolayı yerin merkezinde daha çok gaz var. Yukarılara çıkıldıkça gaz miktarı azalır. 2. Açık hava ortamın sıcaklığı arttıkça açık hava basıncı azalır. Isınan hava yükselir. Yükseldiğinden dolayı ne der? Arkadaşlar yerin merkezinde açık hava basıncı daha fazla olur. Isınan hava yükseldiğinden dolayı. 3. Kullanılan sıvının yoğunluğu azaldıkça buradaki sıvı seviyesi artar. Bu H yüksekliği ile alakalı bir durum. Açık hava basıncıyla ilgili bir durum değil. Açık hava basıncı borunun kesit alanına şekline bağlı değildir arkadaşlar diyeceğiz. Evet. Günlük hayatımızda açık hava basıncının varlığını ispatlayan durumlar. Diyor ki meyve suyu kutusunun içindeki havayı içimize çektiğimizde meyve suyu kutusu ne yapar? Büzülür. Dışarıdan bir basınç etki ettiğinden dolayı ne yapar? Siz içerideki havayı vakumladığınızdan dolayı iç basınç dış basınca eşit olmadığından dolayı ne yapar? Meyve suyu kutusu büzülür. İkinci örnek, vantuzlar açık hava basıncından dolayı yapıştıkları yüzeyden kolaylıkla ayrılmazlar.
Vakumlu poşetlerin içerisindeki havaların çekilmesi sonucunda vakumlu poşetler ne yapılır? Büzülür. Dağcıların yukarılara çıktıkça burunların kanaması nedir? Açık hava basıncının varlığını gösterir. Yüksek bir yerden aşağıya araba ile inerken kulaklarımızda tıkanma hissinin oluşması açık hava basıncı ile alakalıdır. Elektrikli süpürgelerin çalışması. Su dolu bir bardağı arkadaşlar şu şekilde su dolu bir bardağı doldurdum. Şu şekilde bir doldurdum. Bu bardağın ağzına şu ağız kısmına neyi koydum? Kağıt koydum. Bunu ters çevirdim. Şu şekilde ters çevirdim. Arkadaşlar şurada kağıt var. Ne olur? Bu su dökülmez. Buradaki arkadaşlar şuradaki su basıncı, suyun yaptığı basınç aşağı taraftaki neye eşittir? Açık hava basıncına eşittir. Suyun yaptığı basınç açık hava basıncına eşit olduğundan dolayı su ne yapmaz? Dökülmez arkadaşlar. Açık hava basıncının var olduğunun kanıtıdır. Evet, verdiklerimiz örnek açık hava basıncıyla ilgili örneklerdi. Şimdi diğer konumuz kapalı kaplardaki gaz basıncı. Gaz tanecikleri birbirinden bağımsız hızlı bir şekilde hareket eder. Kapalı kaplarda gaz bulunduğu kabın tüm yüzeylerine çarpmalarından dolayı ve ağırlıklarından dolayı ne uygular? Bir basınç uygular. Birim yüzeydeki çarpma sayısı ve gaz sayısı arttıkça kapalı kaplardaki gaz basıncı ne yapar? Artar. Gazlar bulunduğu kabın bütün yüzeylerine eşit şekilde ne uygular? Basınç uygular. Kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçen alete biz ne diyoruz? Manometre diyoruz arkadaşlar. Manometrenin şekli burada gösterilmiş arkadaşlar. Bir tane balon jeje gibi U borusu şeklinde bir yapıya sahip. Gazlar yüksek basınç altında sıvılaşır. Örneğin çakmaklarda, evlerinde kullandığımız tüplerde salladığımızda içerisinde nedir? Su gibi bir ses duyarız arkadaşlar. Su sesi gibi bir ses duyarız. Aslında bu nedir? Gazların yüksek basınçta sıvılaştığının bir göstergesidir. Kapalı kaplardaki gazı basıncını etkileyen faktörler. 1. Kap içerisindeki tanecik sayısı arttıkça gaz basıncı artar. Çünkü taneciklerin ağırlığı ve çarpma sayısı artar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane kabımız olsun. Bunun şurada da bir musluğumuz olsun. Bunun içerisine ben tanecik gönderdim. Şöyle 3 tane 4 tane gaz olsun. Ben bir 4 tane daha gaz gönderdiğim zaman tanecik sayısı artar mı? Artar. Ağırlık artar mı? Kap içerisindeki artar. Ve gazlar ne yapıyor? Yan yüzeylere çarpma uyguluyor. Çarpmadan dolayı ne uyguluyor? Basınç uyguluyor. Tanecik sayısı arttığından dolayı ve çarpma sayısı arttığından dolayı arkadaşlar o zaman kapalı kaplardaki gaz basıncı da ne yapar? Artar. O zaman ne diyeceğiz? Kapalı kaplarda gaz içerisine tanecik gönderirsek, yani yeni gaz taneciği gönderirsek çarpma sayısı artacağından dolayı nedir? Kapalı kaptaki gaz basıncı artar. 2. Gazın bulunduğun hacmini artırırsam arkadaşlar şu şekli biraz daha büyütürsem Gazların ne olur? Çarpma sayısı ne olur? Azalır. O zaman kapalı kaplardaki gazın hacmi artarsa gazın yüzeye yaptığı basınç ne olur? Azalır. O zaman hacimle nedir? Ters orantılıdır. 3. Gazın sıcaklığı arttıkça gazın basıncı artar arkadaşlar. Şimdi gazlar sürekli hareket halindedir. Sen sıcaklığını arttırırsan hareket sayısını daha çok arttırırsın. Bundan dolayı arkadaşlar çarpma sayısı ne olur? Artar. Bunun örneğini nereden anlarız? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yanan bir sobanın içerisine bir çakma attığınız zaman arkadaşlar, tüplü bir çakma attığınız zaman ya da parfüm, deodorant şişesini attığınız zaman ne yapar arkadaşlar? Patlar. Gazların kapalı kaplarda gazın sıcaklığı arttıkça ne yapar? Basıncı da artar. Ancak açık hava basıncında böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Evet, gazlar bulundukları kabın her yerine eşit büyüklükte basınç yapması ve sıvıların da gazlar gibi basıncı aynen iletmesi özelliğinden yararlanılarak günlük hayatta birçok araç ve gereçler tasarlanmıştır. Bu araç ve gereçler gazların basınç özelliğinden faydalanarak yapılan araç ve gereçler neymiş? Otomobillerin hava yastıklarının çalışması, oksijen, LPG, yangın söndürme tüplerinin çalışması, bisiklet, araç, gereç, bisiklet, araç lastikleri ve spor müsabakalarında kullanılan arkadaşlar hava ile şişirilen topların arkadaşlar nedir? Gazların basınç özelliğinden faydalanarak yapılmış aletlerdir arkadaşlar. Evet, gazlarda basınç konusunda burada tamamlamış bulunuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.